Tamam.
Değerli bağışçımız, kıymetli izleyenler, Mali'nin başkenti Bamako'ya yüz altmış kilometre uzaklıkta Kakaro Vere köyündeyiz. Bu köyün su ihtiyacını Dosteli ve Abdo İşbirliği'nde Hasan Hüseyin Bardakçı'nın bağışlarıyla bugün nihayete erdirmiş bulunuyoruz. Ramazan yirmi dokuz iki bin yirmi dört, sekiz Nisan iki bin yirmi dört Mali'nin bu köyünde suyun ihtiyacı, su ihtiyacı köylülerin Hasan Hüseyin Bardakçı Bey'e nasip oluyor. Allah bağışlarını kabul etsin.
Amin.
Kuyunun açılışında emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Burada heyecanlı bir bekleyiş var. Çoluk, çocuk, yaşlı, genç, kadın, herkes bu suyun akışına inanılmaz derecede heyecanla bekliyorlar. Dolayısıyla biraz sonra duamızı yapacağız ve Alur'un kollarında suyu, ilk suyu akıtacağız inşallah. Biz tekrar bağışı yapan bağışçımıza teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Hak iki cihanda bağışını karşısına çıkarsın istiyoruz. Hayırda yarışanlardan olsun diyoruz ve duamızı yapıyoruz.
Almam Fatiha'ta.
Kuyumuzu açacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veled-dâllîn.
Amin.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ali İbrahim ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala ali İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid.
Hmm.
İnna Allaha melaikete yusalluna ala nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve alihi ve sahbihi subhane rabbika selamun alel murselin.
Elhamdülillahi Rabbil Aha apome. Apome. Apome, apome.
Yüzlerdeki heyecanları görebiliyorsunuz, mutluluğu. Biz tek